Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şahane Hayatım analiz videosuyla karşınızdayım. Şahane Hayatım dizisi analizinde yeni bölümde ve finalde neler yaşanacak arkadaşlar. Final bölümü bizleri ekranlara kilitleyecek diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Şahane Hayatım dizisi reytinglerinin düşük olmasından dolayı büyük bir ihtimalle de final yapacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Üzücü bir karar ama tabii ki de netleşen bir şey yok ama büyük bir ihtimalle de arkadaşlar. Çünkü reytingler istenilen seviyelere ulaşamadı. Tabii ki son haftalarda umuyoruz ki reytingler yükselirse tabii ki de bu karardan vazgeçilebilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Peki final bölümü olursa ne olur? Büyük bir ihtimalle de bu sefer finalin kötü bir sonla bitirileceğini düşünüyorum. Sizler de final bölümü hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Final bölümünde en iyi senaryo arkadaşlar Şebnem ve Mesut'un evlenmesi olabilir. Tabii ki de arkadaşlar standart Türk finalleri diye düşünüyorum. Şebnem ve Mesut'un evliliği mutlu bir son evlilikle bitirilebilir. Bunu da buradan belirtiyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.